Halimi soranlara dedim ki, hem nazar hem ervah-ı gayri tayyibe cihetinden başıma gelen bu musibet, rahmet-i ilahiye ile on adetten bire indi. Dokuzu nimet oldu, baki kalan birisi de dokuz menfaati oldu. Üstadın başına bir musibet gelmiş. Hastalık, ağır bir hastalık herhalde. Neden geldiğini söylüyor. İki sebep saydı burada. Birisi nazar, birisi ervahı gayrı tayyibe, temiz olmayan ruhlar. Şimdi nazar zaten gözdeki zehirli ve zarar verici enerji. Bazı insanların gözünde böyle bir özellik var. Zehirleyici ve zarar verici bir özellik var. Onlar birisine hayranlıkla baksalar onu bazen hasta ederler. Bazen karşı tarafın karnına ağrılar girer. Bazen sonradan başı ağrır. Fakat hadis-i şerifte ölüme kadar götürebilir diyor. Bu kadar büyük bir felaket nazar. Üstad Hazretleri de ben nazardan etkileniyorum diyor. Sohbetlerinde insanların kendi yüzüne bakmamaları, üstadın yüzüne bakmamaları önceden tembih ediliyor. Çünkü iki tür nazar da beni hasta ediyor diyor. Yani bir muhabbet nazarı, bir de adavet nazarı. İkisi de beni hasta ediyor. Muhabbet nazarı, yani sevgiyle, hayranlıkla bakmak da beni hasta ediyor diyor. Adavetle, düşmanlıkla, o hani ayette var ya, neredeyse gözleriyle seni devirecekler diyor Peygamberimize Kur'an-ı Kerim. Bazıları da düşmanlık gözüyle bir bakış atarlar. E, o bakışta insanı büyük felaketlere sürükleyebilir. Bu musibet üstadın başına iki sebeple gelmiş. Birisi nazar, birisi ervahı gayrı tayyibe, kötü ruhlar, kötü ruhi enerjiler, şeytani enerjiler, metafizik boyuttan gelen bir saldırı. İnsanlardan gelince nazar oluyor da, e, fakat metafizik alemlerden gelen saldırılar, onlar da ervahı gayrı tayyibe, temiz olmayan ruhlar e, tarafından. İnsanlar da olabilir tabii. İnsanların ruhları da kirlenmiştir. O kirli ruhlarıyla bakabilirler. O da zarar verebilir. Bu sebeple bir musibet gelmiş. Rahmet-i ilahiye ile on adetten bire indi. Dokuzu nimet oldu. Yani onluk bir saldırı ama üstada gele gele birlik bir zarar veriyor. E, dokuzu ne olmuş? Dokuzu nimet oldu. Yani aslında bize zarar vermek isteyen, kötülük yapmak isteyen kişilerin niyetleri onda on olabiliyor. Tam bir zarar niyetiyle hareket ediliyor. Ancak Allah'ın ikramı ya sizi koruyor. Yüzde yüz korumamasının da bir sebebi var ama onda dokuzunu iptal ediyor. Bizim hepimizin yani başına gelen musibetler vardır. Bunlar hep onda bir nispetinde dokuzu hafifletilmiş, vazgeçilmiş, iptal edilmiş şeylerdir. Olabilecekler arasında en iyi, en az hasarla çoğu zaman atlatıyoruzdur. Dolayısıyla o aradaki boşluk da bir nimettir. Yani onda on yerine onda bir gelmiştir. Dokuzu aslında şükür ister. En çok şükür borcumuz da aslında o kısımdadır. Çünkü onu ne de olsa başımıza gelmedi diye hiçbir zaman şükre konu etmeyiz. Bu konuda herkesin ciddi manada şükür borçları vardır. Yani ne olabilirdi de bu kadar hafifle atlattık? Aradaki boşluğu elbette Cenab-ı Allah bertaraf etmiş. O onda dokuz nimet şükür ister. Şükür borcu olur insana. E, fakat bu borcu insan çok fazla unutur. Gerçekleşmemiş olduğu için. Gerçekleşme ihtimali varken gerçekleşmemiş olduğu için ihtimal dairesinde olduğunu zanneder. Şükre gereği olmayan bir konu zanneder. Halbuki insan bir baksa yani bir trafik kazası geçiriyor. Bazen bir uzman, bir trafikçi bile bu kazadan sağ kurtulan olmaması lazım diyor. Ama sizin sadece parmağınız kırılmış. E şimdi geriye kalan onda dokuzluk olabilecekken oluşmamış felaket bir nimettir. Onun bertaraf edilmesi şükür ister. Hayat böyle şeylerle doludur ama insanoğlunun gözü bu boşluğu göremiyor. Onda dokuzu nimet oldu. Baki kalan birisi de dokuz menfaati oldu. Onda bir de olsa sonuçta musibet isabet etmiş oldu. Ama bu dokuzunun bertaraf edilip geriye kalan, bakiye olarak kalan bir tanesi de tefekküre uygun bir konu. Acaba bu bir tanesi de sadece felaket mi? Hiç mi yararı yok, hiç mi faydası yok? Oraya bakınca onun da dokuz tane faydasını sayacak. Onluk musibet bire indi ama bu birinde de dokuz fayda elde ettik. Ona odaklanıyor. Gerçekten şükür insanı, tefekkür insanı buradan fevkalade nimetler çıkarıyor. Çoğu insan şekva şikayet edeceği bir ortamda o şükür devşiriyor. Musibetlerden şükür devşiriyor. Zaten nimetlerden şükür devşirmek bizim vazifemizdir. Aksattığımız bir vazife de olsa zaten rutin bir şeydir ama musibetlerden şükür devşirebilmek Allah vergisi bir kabiliyettir. Özel bir duygudur, özel bir yetenektir. E şimdi göreceğiz yani kalan bir musibet ne kadar faydası olmuş, dokuz tane faydası olmuş. Şimdi bu hastalık aslında belki bir zehirlenme sonucu olabilir. E, ölsün diye yapmışlar. E, ölmemiş de sağ kalmış ama biraz da rahatsızlık geçirmiş. Onda bir oranında o musibeti yaşıyor ama o biri de dokuz tane faydası olduğunu yazıyor.
Birinci menfaati, hastalıkla her saat ibadeti dokuz saat ibadet hükmüne getirdi. Yani insanoğlu ne için yaratılmış? İnsanı ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Kur'an-ı Kerim. İnsanın asli görevi, fıtri görevi olan ibadet. Şimdi hastalık anında olunca, hastalığa rağmen olunca, zor şartlara rağmen gerçekleşince on kat daha sevap ortaya çıktığına göre, bu yönde pek çok rivayet olduğuna göre bir saat oldu dokuz saat. Böyle bir fayda verdi musibet. Üstada bu planı kuran, bu zararı verenler böyle faydalar elbette düşünmemişler. Ama sonuçta bu faydalara da engel olamıyorlar. Böyle bir fayda meydana geliyor. Gerek kötü insanların eliyle, gerek zalimlerin eliyle de olsa böyle bir faydaya dönüşüyor. İkinci faydası, on beş hasta risalesini tam zevkle tasih etmek ve bu hastalık zamanında hastalara ve muhtaç olanlara çabuk yetiştirmeye sebep oldu. on beş hasta risalesi. Yani elle yazılıyor. Başka insanlar çoğaltıyorlar elle, el yazısıyla. Fakat son okumayı her bir kitabın Üstad Hazretleri bizzat kendisi yapıyor. Bir hata olmasın diye buna düzeltme ve tasih işlemi e, diyoruz. Çok ağır bir iş e, bu. Normalde bir insan kendi yazdığı kitabı kitap çıktıktan sonra eline alıp bir kere tasih edebilir. Ama kitap binler nüsha olduğu zaman yani bunu tek tek gidip kitaplar üzerinde yapmaz. Bir kere yapar. Yayın evine bildirir. Yayın evi yeni baskıyı düzelterek yayınlar. Fakat üstadın böyle bir imkanı olmadığı için, matbaa imkanı olmadığı için, eserlerin basılması mümkün olmadığı için bazı engellemelerden dolayı tek başına eliyle teker teker her kitabı tasih mesaisinin büyük bir kısmı bununla geçiyor. Tasih vazifesiyle geçiyor. Çuvallara dolduruyor bazen elle yazılan e, nüshaları, dağlara çıkıyor. Bazen gecelerini gündüzlerini orada geçiriyor. Tasih vazifesini yapmak için. Yatakta da bu tasih vazifesini yapıyor. Yorganı üzerine çekip üstüne dosyaları koyup teker teker düzelterek bu tasih vazifesini yapıyor. Büyük bir vakit alan bir şey. Tek tek bütün kitapları. Haliyle bu yayınlanan risaleler binlerce kez mi, on binlerce kez mi tekrar tekrar üzerinden geçilmiştir. Bu yazı eğitimlerinde bir konuyu çok örnek verirler. Tolstoy Savaş ve Barış'ın son bölümünü yüz yetmiş defa düzeltmiş. Onu da hayranlıkla anlatırlar. Yani yazı yazanlar için de örnek bir şeydir. Yani yazdığınız yazıyı bir daha bir daha düzeltmekten çekinmeyin. Üzerinde sürekli oynamalar, düzeltmeler yapın, hataları bulun. on kere de yapsanız, yirmi kere de yapsanız çok güzeldir. Tolstoy yüz yetmiş kere yapmış. Bunu çok örnek verirler. Burada on binlerce kez bir insan kendi eserinin üzerinde tekrar durmuş oluyor. Tekrar bir kritize etmiş oluyor. Üzerindeki her satırı, her kelimeyi yeniden yoklamış oluyor. O açıdan Gerçekten muhteşem bir eser olduğu muhakkak. Kendi müellifinin e, belki on binlerce kez nazarından geçmiş bir kitap olması hasebiyle. Şimdi on beş tane hasta risalesi yazılmış, üstada gelmiş, onların tashihi gibi bir iş var. O tashih işine vakit yok. Fakat hastalık olduğu için tasihten başka da pek bir iş yapılamıyor. Muhtaç olanlara ve hastalara çabuk yetiştirmeye sebep oldu diyor. Yani tasih işini hızlandırdı. Zaten musibetler bazen aksattığımız işleri hızlandırır. İhmal ettiğimiz bir şey vardır ki onu ancak yatakta uzanınca, yataktan kalkamayınca yapacak bir şekildedir. Kesinlikle ihmal olacaktır başka türlü olsa. Bizim de kendi hayatımıza baksak hastalıklar, işsizlikler gibi mevzular bir bakarız başka bir işi toparlıyor. Başka aksattığımız bir işi toparlamaya yarıyor. Burada da tasih işini e, tam zevkle tashih etmek dedi. Tam zevkle tashih etmek, yani hasta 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 risaleleri tashih edilince zevk burada tat duyarak, hissederek manasında. Hasta birinin hastalar risalesini tashih etmesi, zevkle demek tam tecrübeyle, tam deneyimle, müellif ve okuru arasındaki bağlantının tam kurulmasıyla tashih ediliyor. O yüzden mükemmel bir e, bağlantı kurmuş oluyor böylelikle. Üçüncü faydası, eski Said'i yeni Said'e kalbeden eski bir hastalık gibi, şimdi de Risale-i Nur'un parlak bir tarzda intişarı, yeni Said'i de dünyayla bir derece alakadar ettiği cihetle o hallin zararından kurtulmaya sebep oldu. Eski Said'den Üstad vefat etmiş gibi biri bahsed- gibiymiş bahsediyor. Eski Said siyasetle iştigal eden, pek çok gazete okuyan, aktüeliteyi ciddi manada takip eden bir yapısı. Üstad onu geride bırakıyor. Tamamen gazeteyi de, siyaseti de, aktüeliteyi de bir tarafa bırakıyor. Halkın ona ilgisi, alakası var, şöhreti var. Herkesin bildiği bir alim, çocuk yaştan başlayarak çok tanınmışlığı var. O bilinmek, tanınmak, takdir edilmek gibi şeylerle zaten yaralanmış. Onlardan kaçtığı için yeni Said diyor. Şöhretten, ilgiden, alakadan, tebrikten, insanların teveccühünden kaçtığı için eski Said, yeni Said olmuş. Yeni Said'in farkı o. İstemiyor bu tür şeyleri. İhlas istiyor, samimiyet istiyor. E, kalabalıklar istemiyor. İnsanların kendisini sürekli ziyaret etmesini, kendisinden bahsetmesini istemiyor. Şimdi bu eski hastalığıydı bu zaten. Eski hastalığı olarak ifade ediyordu. Fakat gel gör ki o bu tür şeylerden kaçtı ama Risale-i Nur bu sefer üstadın yerine intişar etmeye başladı. Üstad gibi şöhretli olmaya başladı. Herkes onu tanımaya, bilmeye, okumaya başladı. Herkes ondan bahsetmeye başladı. Üstad onu zaten terk etmişti. Teveccühü nas, insanların teveccühünden kaçmıştı. Fakat gel gör ki bu sefer yeni bir durum oldu. Risale-i Nur böyle yayılıyor bütün topraklara. Yayılmasın mı? Yayılmasına seviniyor. Kendi malı gibi de görmediği için.
E, fakat e, Risale'den bahsedilince kaçınılmaz bir şekilde Üstad'dan da bahsediliyor. Herkes Risale'den bahsedecek değil de ondan konuşunca onu da konuşuyor. E ne oldu? Eski Said'in manevi rahatsızlık dönemine bir geri dönüş gibi oldu. Bu hastalık o halin zararından kurtulmaya sebebiyet verdi diyor. Yani bu takdir tebrik ortamı bana doğru gene geliyordu. Ziyaretçi, hürmet, alaka. Bana doğru yoğunlaşırken böyle hasta olunca bundan kurtuldum diyor. Bu halin zararlarından kurtulmuş oldum. Normalde sağlıklı bir şekilde de o misafirleri gönderebilir. İlginizi alakanızı istemiyorum diyebilir ama bu sefer insanları çok incitmiş oluyor. E hasta olunca üstadımız hasta görüşemez deyince insanlar geldiği gibi geri dönebiliyorlar. Kimse de bundan incinmiyor. O açıdan bu hali beğenmiş yani. Bu musibetin böyle bir güzel tarafı olduğunu düşünüyor. Dördüncüsü, bu mübarek aylarda pek çok iştiyak ve ihtiyaçla fazla amal-i uhreviyede bulunmak arzusuyla beraber mevsim ve bazı esbab cihetiyle muvaffak olamayarak fazla müteessir idim. Bu hastalık tam bu aylara layık bir tarzda hastalıktan gelen ihlas ve kesret-i sevap cihetiyle azim bir menfaati oldu. Beni gündüzde dağ ve bağları gezmekten men ettiği gibi gece uyku ve gafletten kurtarıp kemali tazarru ve niyazla geceleri ihyaya sebep oldu. Bu mübarek aylarda diyor. Aylar mübarek. Artık üç aylar mı? Herhalde öyle. Pek çok iştiyak ve ihtiyaçla fazla amali uhreviyede bulunmak arzusuyla beraber. Arzu hangi yönde? Çok ibadet etme yönünde o aylarda. Arzusu o yönde. İbadet nasıl yapılır? İştiyak ve ihtiyaçla yapmak isterdim diyor. Yani burada bize konumuz dışı söylüyorum. Hakiki ibadet iştiyak ve ihtiyaç hissederek olan o makama çıkan ibadet hakiki ibadettir. En öz ibadet odur. İsteksiz isteksiz olarak değil. E, münafıklarla ilgili bir e, vasıftır o. Yani namaza tembel tembel, isteksiz isteksiz giderler. Burada iştiyak ve ihtiyaçla. İş, iştiyak yani bir heyecan duymak, arzu hissetmek. Bir de ihtiyaçla. Yani nasıl biz yemek yerken açlık ve ihtiyaç bizi tetikliyor, ibadetlere de o gözle bakmak. İbadetlerden doymak, onlara karşı bir açlık hissetmek, ihtiyaç hissetmek, onlarsız yapamamak gibi bir pozisyon olunca bu hakiki ve öz bir ibadet olmuş oluyor. E, bu bir farz değil, böyle olması insana mecbur kılınmamış ama e, hakiki ibadet diye de buna derler. Burada bu iki kelimeyi kodlamış oldum. Pek çok ihtiyaç ve iştiyakla fazla amali uhreviyede bulunmak arzusu var ama engeller var. Yani arzu ve bu yönde ama bir tane engel sayıyor. Mevsim ve bazı esbab cihetiyle muvaffak olamayarak fazla müteessir mi?
Bu engellerden bir tanesi mevsim. Herhalde yaz mevsimi. Yani bazı mevsimlerde bazı ibadetler e, zorlaşır. Geceler kısa, gündüzler uzun ve sıcak, tabiat dirilmiş, kendisine çağırıyor davetkar. O açıdan kış mevsimi gibi değildir. Yaz mevsiminde daha zordur. Böyle bir engel var. Bir de bazı esbab diyor. İbadete başka engeller de var. Onları burada söylemek istemedi. Bu hastalık tam bu aylara layık bir tarzda hastalıktan gelen ihlas ve kesreti sevap cihetiyle azim bir menfaati oldu. Şimdi hastalıktan gelen kesreti sevap, hastalık olunca sevap artışı oldu. Adeta iştiyak ve ihtiyaçla yapılan ibadetlerin sevabına yetişti hastalıktan ötürü. Hastalıktan gelen kesreti sevap, bu bir avantaj, sevap çokluğu. Bu biraz anlaşılıyor ama hastalıktan gelen ihlas cihetiyle diyor bir de. Hastalıktan gelen ihlas. Allah Allah, bu düşündürücü. Hastalıktan gelen ihlas. Bugün biraz düşündüm. Yani hastalıktan ihlas nasıl gelir? Tabii ihlasın tanımı burada bize yardımcı olabilir. İhlas bir şeyi Allah emrettiği için ve neticesi de rıza ilahi olduğu için yapılmasına ihlas diyoruz. İçinde dünyevi veya uhrevi hiçbir başka motivasyon olmamasına ihlas diyoruz. Şimdi hastalık olunca insan ibadetten de keyif alamıyor. İbadetten keyif alamayınca da ibadetten hiçbir şey alamamış oluyor. Yani ibadetten lezzet alamamakla geriye ne kalıyor? İbadeti peki niye yapmış olur bu kişi? E Allah emretti kalıyor geriye. Allah emretti, başka da çare yok. Yap dedi, yapacağız. E, keyif de alsak, e, almasak da, e, zor da yapsak, kolay da yapsak bu tercih bize bırakılmamış. O yüzden bizi normal günlerde motive eden ibadet zevki gibi konular da devreden çıkmış. Geriye sadece Allah rızası kalıyor. Bir şeydeki zevk ne kadar azalırsa onu yapmak hem o oranda zorlaşır hem de o ihlas dairesine daha çok yaklaşır. Dolayısıyla hastalıktan gelen ihlas ve kesret-i sevap. Şimdi bir şeyin sevabını arttıran şey aslında zaten ihlastır. İhlaslı bir zerre amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Yani normalde eşit iki amel düşünelim. Birisine ihlas girince bu yolda zerre yıldız gibi olur. Yani amele ihlas eklenince az birden çok oluyor. Ama bir de kesret-i sevap, kemiyet çokluğu da var işin içinde. Yani diyelim ki bir amel on sevap kazandırıyor. Hastayken yapıldığı için bin sevap kazandırıyor. Fakat hastalıktan gelen ihlastan dolayı da bir milyona ulaşıyor. Yani iki tane çarpan etkisi var. Birisi hastalığın getirdiği sevaplar, fazla sevaplar. İkincisi de hastalığın bizi ihlasa yaklaştırmasından ötürü olan sevaplar. Azim bir menfaati oldu. Beni gündüzde dağ ve bağları gezmekten men ettiği gibi gece uyku ve gafletten kurtarıp kemali tazarru ve niyazla geceleri ihyaya sebep oldu.
Evet, dağları gezmek, bağları gezmek, tabiatı seyretmek herkesin yaz aylarındaki hayalleri. Fakat bazı insanlar için de bunlar güzel olmasına güzel, e, tefekkür devşiriyorlar oradan. Ama e, sonuç itibariyle gezememek bazen daha orijinal geliyor onlara. Gezerken tefekkür var ama hastalıktan kaynaklı gezememekte daha başka şeyler var. O yüzden dağ ve bağları gezmekten beni men etti diyor. Yani e, üstadımız dışarıda gezmeyi belli saatlerde seven birisi aslında. Uhrevi cihetiyle buna bakıyor ama ondan da mahrum kalınca daha çok hoşuna gidiyor. Yani tabiat Allah'ın eserleri olduğu için onun hoşuna gidiyor. Hastalık daha da hoşuna gidiyor oraları gezememekten ötürü. Yani ilginç bir şey. Başına bir şey gelse nimet olarak değerlendiriyor. Ondan mahrum kalınca daha büyük nimet olarak değerlendiriyor. Böyle bir insan her şeyden bir şey çıkarıyor. Her şeyden karla ayrılıyor. Evet, gece uyku ve gafletten kurtarıp kemali tazarru ve niyazları, niyazda geceleri ihyaya sebep oldu. Bir de geceleri var. Uykuyla geçeceğine hasta olunca sürekli tabii insan uyuyamıyor. Uyuyamayınca geceyi ihya edeyim diyor. Ne yapayım? Başka çare yok. Uyku yerine, gerçi zaten sağlıklıyken de üstad geceyi ihya eden biri ama hastalığın verdiği hal gecenin ihyasına daha orijinal bir şekilde sebebiyet veriyor. Böylece hem geceyi hem gündüzü kurtarmış oluyor. Beşincisi, geçen Ramazan'daki hastalık gibi bu hastalık dahi fedakar kardeşlerimin şefkatlerini heyecana getirip benim hesabıma amal-i uhreviyelerinin bir nevi zekatını vermek, nakıs kusurlu sermayemi bir, birden ona belki yüze ve bine çıkarmaya sebep olmasıdır. Dördüncüyü bir özetlemeyi unuttum yani dördüncü, yani çok ibadete arzum vardı, daha çok ibadet etmiş oldum hastalıktan kaynaklı. Demek ki bu musibetin dördüncü katkısı ibadet yönünde. Beşincisinde geçenki Ramazan'ı hatırlatıyor. Geçenki Ramazan'da ne olmuştu? Üstad gene böyle hastalanmıştı. Tashih işleri, hizmet işlerini yapamadığından dolayı talebeleri bir karar vermişler üstaddan habersiz. Madem üstad hizmet yapamıyor diye üzülüyor. Biz normalde günde kaç saat hizmet yapıyoruz? Risale yazıyoruz veya salih bu amellerden kaç saat yapıyoruz? Diyelim ki herkes ortalama üç dört. Bir saatte üstad için ekleyelim. Herkes kendisi bir saat artırımda bulunsun. Onun sevabını üstada hediye edelim. Yaptığımız hizmetlerin artı bir saatini üstada hediye edelim diye bir tedbir düşünmüşler. Böyle yirmi dört kişi bulsanız, bunu yapan sayısı çok daha fazlaymış. yirmi dört saat boyunca hizmet yapmış oluyorsunuz. Yani yirmi dört kişi birer saat sizin adınıza e, hizmet yapıp sevabını size hediye ettiklerinde siz yirmi dört saat, normalde bir insan yirmi dört saat hizmet yapamaz ama yirmi dört saat aktif hizmet yapmış oluyorsunuz. İslamiyet'e göre diyelim. Sevap bağışlamak uygun olan bir durum. Yani nafile ibadetlerin sevapları ölülere de dirilere de bağışlanabilir. Ve bu e, dini hizmetlerde böyledir. İnsan yaptığı hizmeti Rabbim ben bunun mükafatını şu kardeşime hediye ediyorum diyebilir. Geçen Ramazan böyle yapmışlar. Şimdi diyor ki fedakar kardeşlerimin şefkatlerini heyecana getirip benim hesabıma, gene aynısını yapıyorlar demek ki bu Ramazan'da, amali uhreviyelerinin bir nevi zekatını vermek. Aslında onlar zekatını veriyorlar. Şimdi zekat artıcı mallarda olur. İşte altın, gümüş, para, nakit bu tür şeylerde olur. Elmas, yakut gibi şeylerde olmaz zekat. Yani zekatın kendince kuralları var ama hakiki mal nedir? Hakiki mal aslında amal uhreviyedir. Gerçek mal odur yani. Zadı ahiret, ahiret malı. Şimdi hakiki mal ahiret malı olunca Allah bazılarına çok nasip etmiş ahiret malını. Yağmur gibi maneviyat yapıyor. E, onun bir zekatı olsa gerek. Bir kısmını da birilerine bağışla. Yani madem Allah sana uhrevi amelleri yapmana bu kadar geniş e, alanda müsaade ediyor, engel çıkarmıyor. E sen de onun bir kısmını sevdiklerinden infak etmedikçe birre eremezler diyor ayet-i kerime. Sen de sevdiğin bu amelleri, bu sevapları madem çok seviyorsun, onun bir kısmını zekatını vermek gibi düşün. Başkasına bağışla. Yani amali uhreviyelerinin bir nevi zekatını vermek. Yani bir insan kendine sorsun, yani din hizmetleri yapabilme konusunda Allah bana ne kadar genişlik sağlamış? Çok. O zaman bir kısmını da bağışla. Bağışla ki artsın. Şimdi onlar da adeta böyle bir şey düşünmüşler. Şimdi zenginler fakirlere zekat verir ya. Yani bir kişi nisap miktarı dediğimiz işte seksen gram altın, yani geçtiği anda bir yıl üzerinden süre geçerse artık o zekat mükellefi olur. En az kırkta birini fakirlere vermek mecburiyetindedir. Fakirin zengindeki hakkıdır ve zekat vermemek bu noktada büyük bir günah sayılmıştır. Fakirin hakkını yemek olarak görülmüştür. E, maneviyatın da zenginleri var, fakirleri var. Yani manevi amellerin de zenginleri var, fakirleri var. Onu da Allah nasip ediyor. Kimine bol bol vermiş. Gecesi gündüzü ibadetle, hizmetle geçiyor. Kimine de bir yedi yıl hayır. Hayır Allah'ın elindedir. Bir kısmına da daraltmış. Şimdi o zenginlerin, yani maneviyat zenginlerinin o maneviyat fakirlerine bağışta bulunmaları gerekir. Burada üstadımız maneviyat fakiri değil de ben konuyu biraz hafif genişletmek için bunu ifade ettim. Onlar amali uhreviyelerinin bir nevi zekatını vermek, kusurlu sermayemi birden ona, belki yüze ve bine çıkarmaya sebep olmasıdır. Üstad Hazretlerinin sermayesini onlar arttırmışlar. O hasta olmadıkları için maneviyat zengini olan kişiler, hasta olduğu için maneviyatı yapmakta zorlanan kişi olan üstadımıza zekat gibi manevi mallarını, ibadetlerinin, hizmetlerinin sevaplarını bağışlıyorlar. Birer saatini ona hediye ediyorlar.
Buna ne güzel oldu diyor. Yani başıma bu musibet gelmeseydi böyle şeyler yaşayamayacaktım diyor. Ne, ne değişik şeyler yaşamışlar. Yani üstadları sevaptan mahrum olmasın diye onlar sevap hediyesi sunmuşlar. Zekat mantığına benzer bir şekilde. Altıncı faydası, hastalara yirmi beş devayı imanı veren Risale'nin ilaçlarını nefsimde tatbik ederek aynı hakikat olduğunu tasdik edip asap ve sinirden gelen ziyade hassasiyetimden, kıymetsiz fani işleri lüzumsuz ve endişeli meraktan ve faydasız ve zararlı alakadan bir derece kurtulmaya sebep olmasıdır. Şimdi Hastalar Risalesi'nin ilaçlarını nefsinde tatbik etmek, kendisinde uygulamak. Hani ilaçlar çıkınca denek ararlar ya. Bu da manevi bir ilaç, Hastalar Risalesi. Üstad Hazretleri burada kendini denek olarak görüyor ve kendi nefsinde tatbik ederek aynı hakikat olduğunu anlamış. Gerçekten, hakikaten işe yarıyor. Hakikaten bir hasta üzerinde çok kuvvetli tesirleri var. Testini yapmış oluyor. Kendi testini yapmış oluyor. Bir de asap ve sinirden gelen ziyade hassasiyetinden bahsediyor. Yani bazı insanlar hassastırlar. Bazı şeylere onları yani tırmalar onlara dokunur. Onlar bazı şeylerde daha tıkanırlar. Onları atlatmakta daha zorlanırlar. Dünyanın fani işleri, lüzumsuz ve endişeli merakları, faydasız ve zararlı alakadan bir derece kurtulmaya sebep olmasıdır. Yani hasta olunca insan takıldığı şeylere pek takılamıyor. O hassas ruhu çok rencide olmuyor. Çünkü takılacağı zemin ortadan kalkmış oluyor. Yani bir istirahat dönemi olduğu için e, meraklar, endişeler, e, ne olacak, nereye bağlanacak gibi kendisi asap ve sinirden bahsediyor. Yani bir hassasiyetinden bahsediyor. Hassas insanlar toplumun içerisinde, kusurlu toplumun içinde çok zor anlar yaşarlar sürekli. Sürekli hançer yemiş gibi olurlar. Her gün sanki bütün toplum onun sırtına binmiş gibidir. Çok ağır süreçler yaşarlar. Ama hasta olunca bunlara takılamıyor insan. Yani hasta olunca insan şuna takılıyor. Ya bu gece uyuyabilecek miyim? Akşam yemek, acaba yemeği başarır mıyım? Ateşim düşer mi? Endişeler bu tür yönde olduğu için insanların tavırları, davranışları, kusurları, vurdum duymazlıkları, gafletleri, hissizlikleri, duyarsızlıkları gibi bir gündemden biraz kurtulmuş oluyor böyle hassas ruhlar. Yani kendi dünyasına çekildiği için toplumun ağır yükünden sürekli taşıyor onu aslında. Her gün taşıyor toplumun ağır yükünü. Ama hastalık sebebiyle bu asap ve sinirden gelebilecek saldırılardan da bir müddet olsun Cenab-ı Allah onu e, dinlendirmiş oluyor. Dokuz tane faydası vardı ama e, dersimiz altı tanesine yetti. Belki önümüzdeki hafta diğer üçünü okuruz veya başka bir metin e, okuruz.